Merhaba ve bu özel incelememize hoş geldiniz. Başlamadan önce kanalımıza abone olursanız gerçekten harika olur. Bu bize devam etme gücü veriyor. Bugünkü konumuz Tofaş hisseleri. Elimizdeki analiz notlarına göre bir yanda otomotiv sektöründe ciddi bir daralma var, diğer yanda ise Tofaş'ın o bildiğimiz köklü gücü. Temel soru şu: Tofaş'ın o meşhur kar makinaları yavaşladı mı yoksa mevcut fiyat düşüşü sizin için bir fırsat mı sunuyor? Gelin bu verileri birlikte mercek altına alalım.
Merhaba. Burada ilk dikkat çeken şey, yani tabloya ilk bakınca bariz bir geri çekilme var. Elimdeki verilere göre hisse Kasım ayında 280 lira seviyelerini görmüşken şu an 234 lira civarında seyrediyor.
Ciddi bir düşüş.
Evet, öyle. Bunun arkasındaki ana neden artan kredi faizleri ve tabii buna bağlı olarak düşen taşıt satışları. Yani otomotiv endeksi genel olarak bir baskı altında ama teknik olarak da kısa vadeli bir uyarı var, onu da söylemek lazım.
Nedir o?
5 günlük hareketli ortalama 22 günlük ortalamayı aşağı kesmek üzere. Bu genelde satış baskısının devam edebileceğinin bir işareti olabilir. Yani tablo evet ilk bakışta biraz endişe verici.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor çünkü madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi?
Kesinlikle.
Tofaş'ın Borsa İstanbul'un en sağlam şirketlerinden biri olduğunu, hatta en yüksek temettü verimine sahip firmalardan biri olduğunu unutmayalım. Uzun vadeli düşünenler için bu temettü hala çok çekici. Bir de tabii sanırım en önemli güçlerinden biri Stellantis ile olan o stratejik ortaklığı.
Aynen öyle.
Bu şirkete hem iç piyasada hem de ihracatta çok sağlam bir zemin sağlıyor. Sanki fırtınalı bir denizde sağlam bir gemi gibi.
Çok doğru. Şirketin temelleri sağlam. Zaten kamuya aydınlatma platformundan gelen veriler de bunu gösteriyor. Sektördeki daralmaya rağmen Tofaş'ın pazar payını koruduğunu, hatta arttırdığını görüyoruz.
Bu çok önemli bir detay.
Bu noktada sizin için, yani yatırımcı için kritik olan şey zamanlama. Teknik olarak baktığımızda 220 lira seviyesi çok sağlam bir destek noktası.
Bir nevi kale duvarı gibi.
Evet, bir nevi kale. Eğer fiyat buraya gelirse bir tepki alımı beklenebilir. Ancak asıl heyecan verici senaryo hissenin 250 liranın üzerinde bir kapanış yapması olur. İşte o zaman teknik olarak düşüş trendi kırılmış ve rally başlamış diyebiliriz.
Bu önemli rakamları not alırken küçük bir hatırlatma yapalım. Bu analizi faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Peki tüm bunlar ne anlama gelir? Mesela hükümetin taşıt kredilerine yönelik olası düzenlemeleri kısa vadede dalgalanma yaratabilir. Ama elimizdeki notlar, Tofaş'ın uzun vadeli üretim ve ihracat gücünün bu tür gelişmelerden temelden etkilenmeyeceğini söylüyor. Yani makinenin dişlileri dönmeye devam edecek gibi.
Kesinlikle öyle.
Özetle karşımızda kısa vadeli teknik baskılarla uzun vadeli güçlü temeller arasında bir çekişme var.
Tam bir savaş alanı.
Evet, bu durum önemli bir soruyu gündeme getiriyor aslında. Bir yatırımcı olarak kısa vadeli piyasa dalgalanmalarına mı odaklanmalısınız yoksa şirketin uzun vadede değer yaratma potansiyeline mi?
Harika bir özet. Bu düşündürücü soruyla bugünkü analizimizi noktalıyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.